Fenerbahçe, Demir Grup Sivasspor ve Göztepe, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Fenerbahçe ile Göztepe çirkin ve kötü tezahüratı ve saha olayları nedeniyle sevk edilirken, Demir Grup Sivasspor'un da çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle PFDK'ya sevkine karar verildi. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliğince alınan kararlar şöyle: 1 GZT Giresunspor Kulübü İdarecisi Sinan Akgün'ün 23 Ekim 2021 tarihinde oynanan Gaziantep Futbol Kulübü A.Ş., GZT Giresunspor Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki "talimatlara aykırı hareketi" nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 46. maddesi ile müsabakalarda uygulanacak Covid-19 tedbirlerine ilişkin talimatın 6/6 maddesi uyarınca tedbirsiz olarak PFDK'ya sevkine karar verilmiştir. 2 Göztepe A.Ş. Kulübü'nün 23 Ekim 2021 tarihinde oynanan Göztepe A.Ş., Trabzonspor A.Ş., Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 53. maddesi uyarınca ve saha olayları nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 52. maddesi uyarınca PFDK'ya sevkine, Göztepe A.Ş. Kulübü idarecisi İlhan Şahin'in aynı müsabakadaki sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 36. maddesi ile tedbire uymaması nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 50. maddesi uyarınca 24 Ekim 2021 tarihinden itibaren tedbirli olarak PFDK'ya sevkine, Göztepe A.Ş. Kulübü idarecisi Zafer Sak'ın aynı müsabakadaki sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 36. maddesi uyarınca 26 Ekim 2021 tarihinden itibaren tedbirli olarak PFDK'ya sevkine, Göztepe A.Ş. Kulübü futbolcusu Halil Akbunarin aynı müsabakadaki talimatlara aykırı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 46. maddesi ile 2021 ila 2022 sezonu Süper Lig müsabakaları statüsünün 5/8 maddesi uyarınca tedbirsiz olarak PFDK'ya sevkine karar verilmiştir. 3 Demir Grup Sivasspor Kulübü'nün 24 Ekim 2021 tarihinde oynanan Demir Grup Sivasspor Adana Demirspor A.Ş., Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 53. maddesi uyarınca PFDK'ya sevkine karar verilmiştir. 4 Adana Demirspor A.Ş. Kulübü futbolcusu BABAJIDEDAVIDAKINTOLE'nin 24 Ekim 2021 tarihinde oynanan Demir Grup Sivasspor Adana Demirspor A.Ş., Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki kural dışı hareketi nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 43. maddesi uyarınca 25 Ekim 2021 tarihinden itibaren tedbirli olarak PFDK'ya sevkine karar verilmiştir. 5 Fenerbahçe A.Ş. Kulübü'nün 24 Ekim 2021 tarihinde oynanan Fenerbahçe A.Ş., AYTEMİZ Alanyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 53. maddesi uyarınca ve saha olayları nedeniyle Futbol Disiplin Talimatı'nın 52. maddesi uyarınca PFDK'ya sevkine karar verilmiştir.